Ay, ay, konuşamadım, özür dilerim arkadaşlarım. Selamünaleyküm arkadaşlarım, iyi ki varsınız. Ben bugün biliyorsunuz Azbuk'a gittim, alışveriş yaptım. Eve geldim. Çok güzel bir alışveriş yaptım. Gazoz aldım arkadaşlarım böyle. Bir tane böyle yedi gün mü diyorlar, Türkçesini bilmiyorum da. Canım arkadaşlarım, bundan aldım. yedi gün aldı. Şu gazoz aldım. Bu iyi nasıl kokutmam da. Böyle turum aldım. Çok seviyorum turumu. Böyle iki tane bastırma aldım. Bahar bastırması güzel oluyor arkadaşlarım bak. Böyle ayran aldım. Böyle sigara böreği aldım hemen pişirmek için. Böyle kazı pendir aldım. İki tane kaymak aldım. Yörem kaymağı. Böyle ben puding böyle şeyler çok seviyorum. Böyle şey aldım, lokum aldım. Böyle kahvaltılar güzel oluyor arkadaşlarım. Çerez aldım, benim olmaz olmazım biliyorsunuz. Böyle çekirdek aldım. Biraz daha koyayım da çekeyim. Böyle sucuk aldım. Selam işte, pardon arkadaşlarım. Böyle pizzamı düşecek. Pizzanın önüne şey aldım. Pizza koymak için. Böyle pidemi de aldım. Bir tane çıkartayım da yerim arkadaşım. Size göstermek için çıkartayım. Böyle pide aldım. Çok güzel. Bu pide masır masır çok güzel oluyor. Böyle arkadaşımın oğluna doğum günü hediyesi aldım. iki kilo kestane aldım. Bundan iki kilo arkadaşlarım bakın. Ondan sonra başka ne aldım? Ütü aldım. Zeytin orada arkadaşlarım. Kendime ütü aldım. Bakın arkadaşlarım, kırmızı rengi çok seviyorum. Böyle kendime ütü aldım. Daha bitmedi arkadaşlarım. Kendime böyle çanta aldım. Dükkanda üstümde denemiştim, gördüğünüz arkadaşlarım. Kendime marka ayakkabı aldım. Çizme aldım. Yine bir sürü maske aldım. Maske hastalığı var. bir, iki, üç. Bunu Alman arkadaşıma aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da benim spa'ya aldım. Bir de bakın arkadaşlarım, bir dakika bekleyin. Sizi bir kurs bir yere koymam gerekiyor. iki dakika. Bir dakika bekleyin arkadaşlarım. İki kişi olduğu zaman zor oluyor arkadaşlarım.
Bir de kendime böyle aynen oraya geçeyim arkadaşlarım. Çok güzel oldu mu arkadaşlarım? Bakın. Böyle üstümü uydurdum. Biraz aynanın karşısına geçeyim. Size böyle kendimi göstereyim. Çok güzel bak, maskem de böyle arkadaşlar. Bir tane daha aldım. Bir de üstümdeki kazağı çıkartayım. Çok bir dakika bekleyin arkadaşlarım. Yine sizi sizi bekletmek zorundayım. Böyle de benim baş harfim H yazıyor. Tek olduğum zaman gözükmüyor da. Böyle kendime güzel bir kazak aldım üstüme. Güzel oldu muyum arkadaşlarım? Burada da benim baş harfim yazıyor. Bakın arkadaşlarım. Çok güzel. Bir de, bir de böyle çıkarttım, size böyle göstereyim. Arkadaşlarım, benim baş harfim gösteriyor. Çok güzel değil mi? Elbisem de böyle arkadaşlarım. Kollar da böyle. Çok güzel de desenli böyle. Böyle uydurdum arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, cansınız. Hepinizi öpüyorum. Ciao Bella.